Hoş geldiniz. Ahmet şöyle
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Toka yapmıyoruz ya artık hocam. Birkaç seyirde. Sadece burası da değil.
Sapakpınar Zeytinburnu mahalle arasını programa alınmış. Size çok teşekkür ediyorum aynı zamanda. Artı muhtarımın da söylediği gibi Sultaniye'ye bağlanan, Akmeşe'ye bağlanan.
Gölet gibi kullanılabilir mi? Bir çalışsanız olmaz. İşçiliğini siz yapın. Bütün köyü yapalım parça, olur mu?
Ahmet abi. Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ne var ne yok? Elhamdülillah. Siz nasılsınız? Merhaba. Merhaba. Gençler, ne yapalım, anca geldik.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yetişemiyor.
Gerçekten moral verdi bize bu ziyaretiniz başkanım. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yani köyümüze çok hizmetler alıyoruz. Allah razı olsun. Kapalık İhsaniye ve Gülbahçe Kadriye arası üç kilometre bir yolumuz vardı. Allah razı olsun. Siz geldikten sonra konuyu size ilettik. üç kilometre yolumuz oldu. sekiz tane çeşmemiz oldu. Örnek proje.
Eyvallah.
Sundurmamızın altında oturuyoruz. Allah razı olsun. Şimdi Balören Kadriye aramız başkanım.
Kadriye Gülbahçe arası.
Şimdi başkanım onu söyledi.
Tamam. Kaç kilometre? Üç. Ha, bunu yapacağız.
Vallahi yapın kurban keseceğim ya.
Tamam, yapacağız. E, Eylül Ekim gibi sonbaharda yapacağız, şimdi söyledim arkadaşlar.
Allah razı olsun başkanım.
Üstünü güzel yaptınız, Allah razı olsun. Cenazeler, cemiyetler şunu.
Ya ne kadarlık bir işi var onun?
Sıvası olacak, çatı değişecek, akıtıyor, kapı pencere değişecek başkanım.
Şu mu muhtarlık.
Derin.
Saygılar başkanım. Hayırlı günler inşallah. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Eyvallah.
Kazasız belasız olsun yerinize inşallah.
Tamam başkanım, beton olsun başkanım. Sağ olun. Tamam başkanım.
Teşekkür ederiz.